Otururum ben, sen kapat. Evet, güzel bir duş aldım. Yol yorgunluğunu attım. Eşyalarımı da yerleştirdim. Şöyle şurada elbiselerim var. Şapkalarım, işte çantalarım, diğer altlarım falan. Şimdi havuza ineceğim. Birazcık orada güneşleneceğim. Sonra yemeğe gideceğim. Havuzda görüşürüz. Yani odanın manzarası gördüğünüz gibi kara manzaralı değil. Yani kara manzaralı, <laughs> havuz manzaralı değil ama olsun. Kafa dinlemeye geldik sonuçta. Evet, girdim birazcık yüzdüm. Yani bakacak olursak demin gördüğünüz küçük bir otel. Küçük bir havuz ama tatlı. Güzel hissediyorum. Tek sorun havanın kapalı olması. Evet, ben hazırlandım. Üstüme de şu bir tane salaş bir gömlek alıyorum şimdilik. Yemeğe gidiyorum. Dinlendim, yüzdüm. Çok fazla size bir şey gösteremedim ama dolaba yerleştiğimi falan göstermiş olmam lazım. Gün ışığında da bakacak olursak makyajım böyle oldu. Bir yağmur yağdı. Bayağı bir yağmur yağdı aslında. Ben de o yüzden odada kaldım. Şurada konuşayım, buranın ışığı daha güzel. <laughs> Ondan sonra şimdi birazcık dolaşıp şeye çıkacağım. Biraz fotoğraf falan çekilmeye çalışacağım. Akşam da bir bara gitmeyi planlıyorum. <laughs> Bakalım becerebileceğim mi? Ama ben hiç güneşlenmeden, yani şey yapmadan yanmış olamam. Gerçekten. Yanmış gibi gözüküyorum. Neyse çıkıyoruz işte birazdan. Şurası da minik balkonum. Bir arkadaşımızın tavsiyesiyle hamburger yemeye gelmiştim ama kapalı. <laughs> Hem de pazartesi. Yarın deneriz artık. Başka şeyler bakmaya şimdi. Akşam yemeğin ay flash patladı. Lokale geldim. Manzaram da bu şekilde. Arkadan ışık vuruyor da o yüzden böyle bir sağa bir sola gidiyorum kadraj kaymasın diye. Mantarlı pizza söyledim. Şimdi onu yiyeceğim. <laughs> Bayağı yürüdüm bu arada. Hamburgerciden sonra bir tane daha hamburgerci baktım. O da kapalıydı. Şimdi o yüzden lokale geldim. Merhaba. Önce hemen makyajıma bakalım tekrar. Bugün renkli bir eyeliner çektik. Sonra da hemen gözlüğümü takayım çünkü çok güneşli. Sizi bugün hiç yanıma almadım. Yani bütün gün yataktaydım. <laughs> Tek başına tatilinde böyle bir amacı olmalı sanki. Sonra havuza girdim. Biraz yüzdüm. Sonra bugün hamburgercinin açık olma umuduyla tekrar giyinip hazırlandım. Kombinim şöyle birazdan aynada gösteririm size. Şimdi tekrar çıkıyorum. Hamburgerciye gideceğim. Görüşürüz orada. Ama önce kombinimi göreceğiz. Makyajımı arka kameradan tekrar bakalım. Tatlı oldu gibi. Biraz gözüm akmış. Neyse. Kombine gelecek olursak. Tada! Bir de bunları giydim. <laughs> Tosbik. Artık çıkıyoruz. Şimdi ben dün de yürürken gördüm. Şu ağacın ne olduğunu bilen var mı? O kadar güzel gözüküyor ki. Yapraklarına falan baksanıza. <laughs> Boyum yetmedi. Evet, bir arabanın plakası su derken görüyorsunuz ki ikinci arabanın plakası da su. İşte hayat. Evet, geldim. İçine, oha çok yumuşak bir ekmeği var. İçine dana bacon söyledim. Bir de karamelize soğan söyledim. Aşırı ilgililer. Bir saniye ön kameraya dönüyorum. Aşırı ilgililer ve sadece bilen geliyormuş buraya. İstanbul'da birçok şubesi varmış ve aynı zamanda da bir de Yalıkavak'ta ekstra, hani İstanbul dışında bir de burada varmış. Bilen geliyormuş arkadaşlar. Her şeylerini kendileri yapıyorlarmış ki soğan halkalarını gördünüz demin.
Onlar bile gerçek soğanmış. Soğan püresi değilmiş. Umarım, bilmiyorum. Yedikten sonra da paylaşacağız. Bence çok güzel ve hani ekmeğe dokunduğunuzda bile yumuşacık ya. Umarım İzmir'e de açılırsın. Full senden söylerim Akali. Herkese günaydın. Bugün 3. günüm. Bir şeyler anlatmadım ben size hiç. Şimdi birazcık oturacağım. Onları anlatacağım. Bir haftalık bir boşluğum vardı. O yüzden Marmaris'e gelmeyi seçtim. Burada da arkadaşlarım var. Gelmişken biraz onları da görürüm diye düşündüm. Kafa tatili <laughs> diye adlandırıyoruz bunu. Odamı gördünüz. Bir oda turu yaptık diye hatırlıyorum sizinle. İlk gün geldim. Bayağı birazcık oteli bulmakta zorlandım. İki kere taksi değiştirdim falan böyle. Neyse geldim, yerleştim. Otel hakkında konuşacak olursam küçük sevimli bir otel. Yani tam bir otel keyfi yaşamak istiyorsanız mümkün değil. Çünkü çok küçük bir havuzu var. <laughs> Ama ben keyifçi olduğum için yetiyor bana. Zaten hani otelde çok durmuyorum, dışarı çıkıyorum genelde. Geldik ilk gün. <laughs> Geldim ilk gün, geldik de <laughs> alışkanlık işte. Birazcık havuza falan indim, duş aldım. Sonra yemek yemeye dışarı çıktık. İşte o oraları izleyeceksiniz. Hamburgerciler vardı, kapalıydı onlar. Ondan sonra dün tekrar, bu arada 2 gündür kahvaltıyı kaçırıyorum. Yarın umarım <laughs> yetişirim. Ay, işte dün de gezdik dolaştık, o hamburgerciye gittik. Akşam çok efsane bir mekana gittim. Yani işte solisti, grup olarak, mekan olarak o kadar güzeller, o kadar ilgililer, o kadar mükemmellerdi ki. Ama orayı çekmedim galiba çünkü full canlı müzik ve telif hani yerim diye. Bu akşam ya da yarın akşam bir daha gitmeyi planlıyorum oraya. Sevdim çünkü orayı. O zaman çekmeye çalışırım. Çekemezsem de Instagram hikayeme bakabilirsiniz. Orada sabitlemiş olurum Marmaris diye bir şeyler. Şimdi bugün de uyandım, hazırlandım. Biraz kitap okuyacağım. Kitaplarımı yanıma aldım, not defterimi. Aşağıya havuza iniyorum. Kahvaltıyı yine kaçırdım, söylemiş miydim? <laughs> Bir daha söyleyeyim. Ama aç değilim, böyle günde bir öğün yetiyor. Bir de bir şeyler içiyorum ya, acıkmıyorum. Öyle, şimdi aşağı iniyoruz. Şimdi size asansörü göstereceğim. Tek kişilik olduğu iddia ediliyor ama bence 4 kişilik mi? Vallahi tek kişilik yazıyordu burada bir yerde. Mezar gibi ya. Asansörde bir ayna isterdim. Hadi git. Bir de kötü bir huyu var, böyle bazen kilitleniyor ve gitmiyor. Bakalım gidecek miyiz? Çok şükür bugün de hazırım. Dağınıklığım. <laughs> Bugün biraz daha şık oldum. Yani kırmızı rujlandık.
Gideceğiz bugün bir yemeğe. Ama bugün aklımda bir restoran yok. Ay ışık çok tersten vuruyor. O yüzden arkadaşıma sordum. Bakalım o burada yaşıyor, çalışıyor işte bir şey. O bana güzel bir yer önerecek inşallah. Ben de gideceğim. Yatak birazcık dağınık. Havuzdan geldim yine. Çok çabuk geçmiyor mu ya? Bugün 3. gün. 2 gün kaldı. <laughs> Çok çabuk geçiyor sanki. Neyse umarım güzel bir yer önerir. Bu arada kombinimi de göstereyim bir saniye. Kombinimde şöyle bir elbisemiz var. Bu Trendyol'dan. Şuradan gösterecek olursam daha net görebilirsiniz. Yani ben topuklu ayakkabı sevmem, giymem. Pek tercih etmem. Elbise biraz toplanmış. Birazcık daha şık ama sandaletlerle sanki daha şey oldu. Sporlaştırdık gibi. Saatim falan da daha spor. <laughs> Ufak bir kombin değişikliğine gidildi çünkü elbisemin askısı koptu. O yüzden üstümü değiştirmek zorunda kaldım. Saçımı da açtım, makyajımı da sildim ama eyelinerım duruyor. Şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Size şöyle bir menüyü hızlıca göstereyim. Pazartesi geldiğim diğer hamburgerciye geldim. Orası açık ama menü gördüğünüz çok büyük ve çok karışık. Ne söyleyeceğime karar veremedim. Birazcık da kalabalıktı ve konumunu bulamadım. Şimdi size bunu anlatmak istiyorum. O gün tarifle gelmiştim buraya. Bugün de o gün burada fotoğraf çekilmiştim ve onun konumuna bakarak buraya geldim. İşte zeka provası. <laughs> Şimdi karar verdikten sonra söyleyeceğim. Hala karar veremiyorum.
Söyle kumralım benim adım neydi? Bu kaçıncı hasretim, aylardan hangi aydı?
Birazcık karanlığız. Yemeğimi yedim. Birazcık marinada yürüdüm. Hatta çok uzun yürüdüm. Bir 15.000 falan adım atmışımdır yemekten sonra. Hamburger güzeldi. Reve Marmaris söyledim sanırım. Ama çok fazlaydı. Yani ben 150 söyledim. Neden öyle bir şeylik yaptım onu da bilmiyorum. Çok açtım çünkü. Bu arada tırnaklarım uzun olduğu için işte tek başına tatile çıkmanın zorluklarından bir tanesi. Takamıyorsunuz. Küpemi kopardım ve ikisini de oraya <laughs> geçirdim. Ayrıca tek tatile çıkmanın diğer kötü yanlarından biri fotoğrafçınız yok. Yani <laughs> çok komik çıkıyor fotoğraflarım. Çünkü kendime mutlaka böyle bir yer yapmak zorundayım. İşte taburenin üzerine su şişesi ya da telefon falan koyuyorum anca öyle. Neyse restorana geri dönelim. Tadı güzeldi ama bizim ilk yediğimiz yer o Akali, yanlış söylemiyorsam adını, daha güzeldi.
Annem aradığı için konuşmamız yarım kaldı. Bir güvenlik kontrol yapıyor annem de <laughs> kardeşime sürekli. Neyse. Tadı güzeldi. O kadar çok çeşit vardı ki birincisi seçmekte çok zorlandım. Benimkinin içinde birçok şey vardı. Yani hamburgeri bile yerken şeydim böyle lezzet olarak çok okey ama gramaj olarak çoktu. Bu da benim hatam. Ama yine de iki yeri kıyaslayacak olursam ben o diğerini daha çok beğendim. Yani böyle soğan halkalarını bile o elle yapmaları, gerçek soğan olması, ne bileyim o hamburgerin yumuşaklığı falan efsaneydi. Söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki lezzet durağımızda <laughs> görüşmek üzere. Şimdi kahve içmeye ya da bir şeyler içmeye bir yere oturacağım. Sonra da otele geçerim herhalde. Günaydın. Bugün birazcık geç oldu, farkındayım. Uyandım, çıktım, içmelere geldim. İçmelerinde deniz kapına geldim. Bugün deniz günü. Yarın dönüyoruz zaten. Hala bilet almadım. Ya saat kaçta döneceğimi bilmiyorum. Belki yine yarın bu taraflara gelir, akşam binerim. Ya muhtemelen akşam bineceğim zaten de. Öyle bir yemek yedim. Şimdi bir Türk kahvesi söyledim. Suya girdim. Su çok güzeldi ama su olarak güzel ama berraklık olarak güzel değildi. Beğenmedim. <laughs> Şimdi kahve söyledim. Kahvemi içtim, kapattım. Birazdan güneşleneceğim. Çok bronzlaşmak istemiyorum ama böyle de dönmek istemiyorum. Biraz yanayım yani, değil mi? Burası hakkında düşüncelerime gelecek olursak, bence çok tatlı çalışanlar var. Böyle çok ilgililer, minnoşlar böyle. Sadece suyuna ben daha berrak sulara alışık olduğum için belki de sevmedim ama şimdi size göstereceğim birazdan suyu. Hani kötü bir suyu yok, ılık bir suyu var, güzel. Ben biraz da yüzdüğüm yerde böyle liman, tekne olmasını da pek sevmiyorum. Daha koyumsu var yerleri daha çok seviyorum ama şu an arabamız olmadığı için imkanlarımız bu kadar. Yine de bence güzel. <laughs> Gölgeme merhaba deyin. Suyu böyle. Şurada deniz oyuncakları falan var. Şu yanan ağaçlar, ormanlar. Ne kadar güzel gözüküyor, görüyor musun? Ama şurada bir yer yanmamış bakın. O kısım hala yemyeşil. Şurada da her yer yemyeşil. Zaten burası yemyeşil. Doğaya niye zarar veriyorlar hiç anlamıyorum. Neyse birazcık güneşleneceğim. Gidiyoruz şimdi. Şurası benim şezlongum. Şurada birazcık güneşleneceğim. <laughs> Şey gibi düşün, kızarmış tavuk önlü arkalı 15'er dakika. <laughs> Dur gölgeye geleyim. O sırada da biraz telefonu şarjı takıp gönderebilirim. Sonra görüşürüz.
Kombinim hazır. Çıkıyoruz. Evet, son akşam yemeğine çıktım. Kombinimi odada göstermiştim ama ne yiyeceğime karar veremiyorum. Geçen canlı müzik dinlemeye Just'a gitmiştim. Orada yiyeyim dedim ama oraya çok geçmişim. Geri dönmek de istemedim. Marina'nın sonunda bir Mama diye bir restoran var. Orasının da pizzası çok güzelmiş. Oraya kadar yürürsem büyük başarı ama yürüyeceğimi hiç sanmıyorum. Yolda gözüme güzel gelen başka bir yere oturabilirim her an. Burası güzel bir <laughs> Neyse, oturunca görüşürüz. Sizinle rahat konuşabilmek için lavaboya geldim. Goya'ya oturdum. Çok keyifli bir mekan. Rewe'nin tam karşısında. Aslında Girit Meyhanesi vardı. O da hoş bir yer. <coughs> Ay. Ama şey hani oraya tek oturulmaz. <laughs> Orası bir tık daha böyle grupla ya da işte sevgilisi olanlar vardır belki. <laughs> Onların oturabileceği bir yer. Benim buraya oturduğum yer daha bir tık daha büyük mekan olduğu için hani böyle daha şey, tek başına da oturabilirsiniz. Ama o Girit Meyhanesi zaten çok az masası var. Rezervasyonla alıyor. Yani tek kişilik almazlar diye hiç oraya şey yapmadım. Arkadan canlı müzik sesi geliyor gördüğünüz gibi. Bir tık burada kalacağım. Sevdim, gayet oturuyorum. Sonra da otele geçeceğim. Belki yürürüm, belki taksiye binerim, orayı tam bilmiyorum. Saat de geç oldu ama şeyle alakası yok. Yani saatle alakası yok zaten de. Yorgun olursam yarın dönüyorum. Gerçekten yarın dönecek olmanın hüznü çok büyük arkadaşlar. Gerçekten ya. Marmaris'e yerleşme planım cidden var bu arada. Şakasız. Evet, gece bitti. Müzik bitti arkadaşlar. Ben de şimdi kalkıyorum. Birazdan otele geçeceğim. Son gecenin verdiği hüzün. Bunu 500 kez söylemiş olabilirim ama yine de son gecenin verdiği hüzün. Eğlenceli bir geceydi. Şey pişmanlığı var. Keşke hani 5 gün buradaydım ya. Ya daha doğrusu 4 gün buradaydım. Hani daha önce de gelebilirdim. <laughs> Çünkü çok eğlenceli bir yerdi. Sanatçısı çok iyiydi sesi. Zaten birçok sanatçı çıktı. İşte sahibi çıktı, başka biri geldi, arkadaşı çıktı falan. Umarım bir daha Marmaris'e geldiğimde burası hala açık olur ve hala aynı sanatçılar olur ve hala oturabilirim.
Günaydın. Her güzel şeyin bir sonu var diyoruz ve hazırlandık. Küçük çantamı da hazırladım. Akşam çikolata almıştım. Hepsi böyle erimiş. Üzüldüm buna biraz. Neyse. Şimdi bir aşağı ineceğim. Bir kahvaltı yapacağım ya da kahve içeceğim. Ondan sonra çıkış yapacağız. Sonra da biletimi <laughs> hala almadım. Ama var, baktım bir sürü otobüs var. Hani Kamil Koç'un da Pamukkale'nin de bir sürü servis var. Seferleri boş. Ama da bir sonrakini alırız. Hani saat olarak bir şey olmaz. Öyle. Şimdi aşağı iniyorum. Odayla vedalaşalım diye sizi burada açtım. Geldim şimdi. Biletimi çek ettirdim. Abi sağ olsun içeride beklememe izin verdi. Klima çalışıyor, serin. Oturuyoruz burada. Bir de su verdi bana. <laughs> Kalkmasını bekliyorum. Bir yarım saatim var. Sonra dönüyoruz. Bu tatilde benimle birlikte olduğunuz için teşekkür ederim. Bir sonraki tatilde görüşmek üzere. Videoyu izlemeyi, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyoruz.